İsterseniz bir taraftan.
Buyurun.
Biliyorsunuz CHP'de yeni bir skandal gündeme geldi. CHP'deki meclis üyesi Ferihan Karasu.
Evet.
Biliyorsunuz kurultayda bir delegeye 150 bin TL bir para ödendiğinin ses kaydını dinlediğini açıkladı. Şimdi bir dinleyelim kendisinden, üstüne konuşacağız.
Evet.
Ses kayıtlarını dinledim. İl kongresinde bana itimat ediyorsanız sözüm bittikten sonra alkışlayın. Ses kayıtlarını dinledim. Bir ilçede il delegesine 150 bin lira oyuna karşılık 150 bin lira teklif eden belediye meclis üyesi istemiyorum artık.
Evet, bir delegeye 150 bin lira para ödendi diyor ve ben bunun ses kaydını dinledim.
Eğer doğruysa seçimlerin iptalidir. Cumhuriyet Halk Partisi seçiminin iptal olması lazım. Kongrenin iptal olması lazım.
Bu rüşvet iddiaları hep vardı, hiçbir şey olmadı.
Şimdi Duygu Hanım bakın diyor ki ben ses kaydını dinledim.
Ses kaydını dinledim diyor, evet.
Bunu biliyorum diyor. Savcılığın bu konuda özellikle Yüksek Seçim Kurulu'nun bu noktada harekete geçmesi gerekiyor.
Kendisinin de geçmesi gerekir.
Şimdi bir dakika, kongre var. Kongrede bir kişi 150 bin liraya karşılık belediye meclis üyesi o istedi diyor. Bunu söylüyor. Bu konuda mutlaka YSK'nın devreye girmesi lazım. Şimdi oyları parayla satın aldığını söyleyen Cumhuriyet Halk Partililer var, görüyorsunuz. Kim? Kendisi parti meclis üyesi Cumhuriyet Halk Partisi.
Feriha Karasu.
Evet, parti meclis üyesi. Sormak istiyorum. Ey Cumhuriyet Halk Partiler, bir de şunu öğrenmek istiyorum. Kaça gidiyorsunuz? Delegeler. Kaça satılıyorsunuz? Evet, bunları öğrenmemiz lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegeleri dediklerine göre parayla satılık. Hangisine kaç lira verdiniz? Büyük ildekiler kaça gitti, küçük ildekiler kaça gitti? Bunların paralarının ortaya çıkması lazım. Yani birine 1 lira, birine 10 lira mı verdiniz? Arada bu şekilde paralar oldu mu olmadı mı? İşte diyorlar 150 bin diyorlar. 150 bin lira vermişler. Bir gün konuşuyorlar 5 bin dolar diyorlar. Bir gün diyorlar ki 5 milyon TL diyorlar. Farklı rakamlar dolaşıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegeleri. Hani siz Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinin delegeleriydiniz? İdeolojinizi parayla mı sattınız? Gözüken maalesef böyle bir durum var.
Yani bir kurultay yapıldı, sadece rüşvetler konuşuluyor.
Evet. Ya Allah aşkına Duygu Hanım, böyle bir siyasi partiye devlet emanet edilir mi?
İnanılır gibi değil.
Yarın demek ki Allah korusun başka bir ülkeden bir devletin bir finansman gücü gelse bunların hepsini satın alacak. Böyle bir iş olur mu?
Ya Atatürk'ün kurduğu partiyi bu hale getirmeleri inanılır gibi değil, yazıklar olsun.
Evet, getirmişler. Parayla satılmışlar. Ben demiyorum bunu. Kusura bakmayın sevgili Cumhuriyet Halk Partililer.
CHP'liler söylüyor.
Bakın CHP'lileri ayırıyorum. Yönetici ve delegeler kısmını ayırıyorum. Ya siz satılmadıysanız bunlar nasıl böyle konuşuyor? Peki bu hanımefendi bu konuşmadan sonra partiden ihraç edilmesi gerekmiyor mu? Niye ihraç etmiyorsunuz?
Ya sizin satılık olduğunuzu söylüyor. Bakın, yayını kapatmadan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun lütfen.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni babalarının çiftliğine çevirmişler. Murat Karayalçın'ın şoförü belediye meclis üyesi adayı oldu. Aykut Canikli. İmamoğlu'nun PR çalışmasını yapan Necati Özkan'ın ablası Suna Gürsoy Çankaya'dan belediye meclis üyesi adayı.
Siyasetle ilgisi olmayan isimler bunlar anladığım kadarıyla.
Evet anlatıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi parayla satın alma meselesinden sonra bir de kendi kadrolarını kuruyor. Kimden? Eşten, dosttan, akrabadan. Ey Cumhuriyet Halk Partisi'nin il ve ilçe teşkilatlarında çalışanlar, sizin zerre kadar öneminiz yok. Bakın buyurun, Muharrem İnce'ye kaset kumpasından ötürü hapis yatan Özgür Doğru Şişli Belediye Meclis Üyesi adayı. Ekrem İmamoğlu'nun kuzeni Ufuk İnan Avcılar Belediye Meclis Üyesi adayı. Şişli Belediye Başkanı'nın damadı Haluk Baran Demirel Ümraniye Belediye Meclis Üyesi adayı. Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Özbey'in yeğeni Mehmet Cengiz Sarıoğlu İzmir Bayraklı Belediye Meclis Üyesi adayı. Parti Meclis Üyesi Ali Haydar Fırat'ın abi Ferican Fırat Çankaya Belediye Meclis Üyesi adayı. Buyurun.
Nerede kaldı liyakat diyen CHP?
Sadece bir kısmını saydım. Hani? Hani ön seçim vardı?
Ne oldu? Liyakat önemliydi, ön seçim vardı.
Hani liyakat vardı? Partinin içerisinde bu noktada çok dikkat edilecekti. Değişim değişim dediler. Meğersem Ekrem İmamoğlu'nun veya yanındaki yandaşlarının eşi, dostu, akrabası Cumhuriyet Halk Partisi'nde kadrolaşsın diye bir değişim yapmışlar. Bunu da vatandaşa yutturmaya çalışacaklar. Böyle bir durum yok.
Evet.
Evet.
Sürmanşeti.